Herkese Delisi Belli Kahve'ninden merhaba. Bugün sizlerle Nescafe firmasının üretmiş olduğu sütlü Türk kahvesini inceleyeceğiz. Herkese tekrardan merhaba ve iyi bayramlar. Nasılsınız? Umarım iyisinizdir. Ailenizle ya da sevdiklerinizle güzel bir bayram geçirmeniz dileğiyle tekrardan iyi bayramlar dileyerek videoma başlamak istiyorum. Bilirsiniz ki Türk geleneklerinde özel günlerde ya da misafirlere geldiklerinde veya bayramlarda yemeklerden sonra kişilere Türk kahvesi ikram edilmek bizim adetlerimizden biri ve biz kahvemizle gerçekten çok övünürüz ve kahvemizi düzgün bir şekilde yapmaya çalışırız her zaman. Ve sütlü Türk kahvesi de aslında Türk kahvesi yapımı içerisinde bir çeşit. Nescafe'yi biliyoruz. Nescafe çözünebilir kahve piyasası içerisinde yer alan büyük bir firma. Bugün sizlerle bu firmanın üretmiş olduğu Keyfi Türk isimli sütlü Türk kahvesini inceleyeceğiz. Pakete baktığım zaman Türk motifleriyle işlendiğini görüyorum. Nazar boncukları falan var. Ve 18,5 gram bir toz karışım içerdiğini söyleyebilirim. Çünkü paketin üzerinde yazdığı bilgiye göre bu ürünün ismi aslında sütlü Türk kahveli çözünebilir kahve karışımı. Genel olarak içindekileri incelediğimizde de %20 miktarda Türk kahvesi, çözünebilir kahve, süt tozu ve diğer kimyasallardan oluşmakta. Ve genel olarak da kullanım yapım prensibi 150 ml suyla karıştırılarak hazırlanma şeklinde. Bakalım bizim Türk kahvesi mizacımıza uyuyor mu ve Nescafe güzel bir iş çıkarmış mı? Normalde bildiğiniz üzere klasik geleneksel Türk kahvesi, yani aslında Türk kahvesi yapılma metodu görmüş olduğunuz gibi bakır ya da gümüş kalaylı bir cezveyle yapılıp bu kahveye uygun fincanlarda servis edilmek üzerine oluşturulmuş bir yöntem. Fakat Nescafe firması bir çözünebilir kahve firması olduğu için genellikle ürünlerini hızlı bir şekilde üretme potansiyeline sahip ve bu şekilde bir sonuç almaya yönelik ürünler çıkarmakta. Bu nedenden dolayı da eski bir kulüp olan Ankara Kahve Kulübü'nden kalan bardağımı kullanacağım bu sefer. Ürünün yapılma şekli paketin arkasında şu şekilde belirtilmiş. Paketi açıp bardağın içerisine dökmemiz isteniyor. Ardından da kaynamış ve 1 dakika beklemiş 150 ml suyu bu karışımın üzerine dökmemiz ve karıştırmamız bekleniyor. Ben normalde kaynamış su pek kullanmıyorum. Ayarlı, dereceli ayarlı kettle'larımızda ayarladığımız sıcaklık değerlerine göre o sıcaklık değerine gelmiş suları kullanmayı tercih ediyoruz genellikle nitelikli kahve kullanımında. Fakat paket bana ne diyorsa o şekilde yapmak istiyorum. Bu sefer suyu dökmek için kullanacağım kuğu burunlu kettle'ım, ya kuğu burunlu su dökücüm bana Ankara firması olan Sahalabver tarafından gönderildi hediye olarak. Kendilerine tekrardan teşekkür ediyorum. Şimdi tartımı alacağım. Kaşığımı da aldım. Paketimi açıyorum.
Ve içerisine boşaltıyorum. Üzerinde 18,5 gram yazıyor net olarak. Fakat belki içindekilerin tamamını çıkartmamış olabilirim. 18,4 gram kahve geldi. Aslında karışım geldi. Bu arada bu karışımın içerisinde kakule tozu ve yağı azaltılmış kakao tozu da var ve belirli aroma vericiler var. Aslında kimyasal anlamda biraz fazla bir ürün içeriyor. Kaşığım da yanımda. Şimdi sıfırlayacağım. Sıfırladıktan sonra da üzerine 150 mililitre suyumu dökeceğim. Suyumu döktüm ve karıştırıyorum. Olabildiğince bütün partikülleri çözmek istiyorum. Gördüğünüz gibi klasik çözünebilir kahvede de olan şey, partiküllerin tamamı çözülmeyebiliyor. Kaşığımı kaldırıyorum. Kahvem hazır. Gördüğünüz gibi köpüklü bir kahve oluştu. Zaten resimde de o şekilde oluşması gösterilmiş, beklenmiş. Şimdi koklamak istiyorum kahveyi. Kahve farklı kokular barındırmakta. İlk aldığım koku aslında marketlerde satılan ve Türk kahvesi için paketlenmiş olan o kahvenin kokusunu içeriyor. Bunun haricinde hafif de olsa bir kakao kokusu alıyorum ve onun yanı sıra da Nescafe 3'ü bir arada'nın, o markanın üretmiş olduğu çözünebilir kahve kokusu burnuma geliyor. Şimdi hep beraber kahveyi deneyelim. Kahveden aldığım ilk tat gerçekten ilk başta dediğim gibi o evlerde kullanılan ve Türk kahvesi için paketlenmiş olan o kahvenin tadı. Çikolatamsı bir tat var ama çok net bir şekilde o kakao tadını almıyorum. İçindekilerde bahsedilen kakule ile alakalı bir hissiyat dahi de almıyorum. Çok hafif bir koku var sadece ve sulu bir şey. İçtiğim şey. Böyle iyi de olsa kötü de olsa içerisindeki tatları direkt hissetmiyorum. Yoğun değil, çok sulu ve istediğim kıvamda değilmiş hissiyatı yaratıyor. Sanki 150 mililitre su bu paket için biraz fazlaymış gibi geliyor. Biraz daha az su dökülmesi söylenmesi gerekiyormuş gibi geliyor bana. Bir de ben çok uzun süredir çözünebilir kahve kullanmadığım için, tüketmediğim için de tadı bana biraz garip ve uzak geliyor. Genel olarak da söyleyecek olursam yani bu kahvenin yerine Eğer evde o paketli Türk kahvesi için kullanılan kahve olsa bunu onun yerine tercih etmem. Ve süt tozu yerine gerçekten sütlü Türk kahvesi yapmak istiyorsam gerçek süt kullanarak bunu yapmayı denerim. Bu ürünü çıkaran firma için hani kullananlar, beğenenler varsa tabii ki de hiçbir şey diyemeyeceğim ama beğendiğimi söyleyemeyeceğim. Tavsiye ettiğimi de söyleyemeyeceğim. Benim görüşlerim bu kadar. Eğer videolarımı beğeniyorsanız kanalıma abone olmayı ve videolarımı beğenmeyi unutmayın. Bir sonraki videoda görüşene kadar şimdiden tekrardan iyi bayramlar. Kendinize iyi bakın. Hoşça kalın.